Çanakkale Eceabat Büyük Anafarta'da sabah dokuz elli birde başlayan yangın ilk etapta arkadaşlarımız üç dakika içerisinde müdahale ettiler. dokuz uçak, on iki helikopter, altmış dokuz kara aracı ve dört yüz elli personelle direkt olarak müdahale başladı. Bunun yanı sıra yine valiliğimiz, AFAD, diğer kolluk güçleri, yerel yönetimler, belediyeler destekleriyle birlikte bu müdahale o saatten itibaren başlamış oldu. Gece boyunca devam etti. Dün gece söylemiştim en son. Ee, çalışmalar iyiye gidiyor. İnşallah güzel haberi vereceğim diye. Dolayısıyla bu mücadele meyvesini verdi ve an itibariyle Çanakkale Eceabat yangınının kontrol altına alındığını belirtmek istiyorum.